Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde kuzuları var. Me, me diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde inekleri var. Me, me diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde horozları var. Ü, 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 diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde eşekleri var. A, i, a, i diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın.
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde köpekleri var. Hav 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 diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın.
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde tavukları var. Kıt kıt gıdak, kıt kıt gıdak diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde kedileri var. Miyav miyav diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde çocukları var. Ha ha hay, ha ha hay diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın.
Leylek leylek havada, yumurtası tavada, geldi bizim hayata, hayat kapısı kilitli, leylek uçtu gitti. Leylek leylek havada, yumurtası tavada, oynaşıyor çocuklar, dağda kırda ovada, çağırın gelsin ot yesin, ot yemezse et yesin.
Leylek leylek lekirdek, hani bana çekirdek, çekirdeğin içi yok, sarı kızın saçı yok, Süleyman'ın suçu yok. Leylek leylek havada, yumurtası tavada, kızlar kahve kavurur, şıngıraklı tavada.
Leylek leylek havada, yumurtası tavada. Geldi bizim hayata, hayat kapısı kilitli. Leylek uçtu gitti. Leylek leylek havada, yumurtası tavada. Oynaşıyor çocuklar dağda kırda ovada. Çağırın gelsin ot yesin, ot yemezse et yesin. Leylek leylek lekirdek, hani bana çekirdek. Çekirdeğin içi yok, sarı kızın saçı yok, Süleyman'ın suçu yok. Leylek leylek havada, yumurtası tavada. Kızlar kahve kavurur, şıngıraklı tavada. Leylek leylek havada, yumurtası tavada. Geldi bizim hayata, hayat kapısı kilitli. Leylek uçtu gitti. Leylek leylek havada, yumurtası tavada. Oynaşıyor çocuklar dağda kırda ovada. Çağırın gelsin ot yesin, ot yemezse et yesin. Leylek leylek lekirdek, hani bana çekirdek. Çekirdeğin içi yok, sarı kızın saçı yok, Süleyman'ın suçu yok. Leylek leylek havada, yumurtası tavada. Kızlar kahve kavurur, şıngıraklı tavada. Leylek leylek havada, yumurtası tavada. Geldi bizim hayata, hayat kapısı kilitli. Leylek uçtu gitti. Leylek leylek havada, yumurtası tavada. Oynaşıyor çocuklar dağda kırda ovada. Çağırın gelsin ot yesin, ot yemezse et yesin. Leylek leylek lekirdek, hani bana çekirdek. Çekirdeğin içi yok, sarı kızın saçı yok, Süleyman'ın suçu yok. Leylek leylek havada, yumurtası tavada. Kızlar kahve kavurur, şıngıraklı tavada. Leylek leylek havada, yumurtası tavada. Geldi bizim hayata, hayat kapısı kilitli. Leylek uçtu gitti. Leylek leylek havada, yumurtası tavada. Oynaşıyor çocuklar dağda kırda ovada. Çağırın gelsin ot yesin, ot yemezse et yesin.
Leylek leylek lekirdek, hani bana çekirdek, çekirdeğin içi yok, sarı kızın saçı yok, Süleyman'ın suçu yok. Leylek leylek havada, yumurtası tavada, kızlar kahve kavurur, şıngıraklı tavada. Ali Baba'nın bir çiftliği var, çiftliğinde kuzuları var. Me me diye bağırır, çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var, çiftliğinde inekleri var. Mö mö diye bağırır, çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var, çiftliğinde horozları var. Ü, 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 ü diye bağırır, çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var, çiftliğinde eşekleri var. A i a i diye bağırır, çiftliğinde Ali Baba'nın.
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde köpekleri var. Hav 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 diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın.
Ali Baba'nın bir çiftliği var, çiftliğinde tavukları var. Kıt kıt gıdak, kıt kıt gıdak diye bağırır, çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var, çiftliğinde kedileri var. Miyav miyav diye bağırır, çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var, çiftliğinde çocukları var. Ha ha hay ha ha hay diye bağırır, çiftliğinde Ali Baba'nın.
Leylek leylek havada, yumurtası tavada, geldi bizim hayata, hayat kapısı kilitli. Leylek uçtu gitti. Leylek leylek havada, yumurtası tavada, oynaşıyor çocuklar, dağda kırda ovada. Çağırın gelsin ot yesin, ot yemezse et yesin.
Leylek leylek lekirdek, hani bana çekirdek, çekirdeğin içi yok, sarı kızın saçı yok, Süleyman'ın suçu yok. Leylek leylek havada, yumurtası tavada, kızlar kahve kavurur, şıngıraklı tavada.
Leylek leylek havada, yumurtası tavada, geldi bizim hayata, hayat kapısı kilitli. Leylek uçtu gitti, leylek leylek havada, yumurtası tavada. Oynaşıyor çocuklar dağda kırda ovada. Çağırın gelsin ot yesin, ot yemezse et yesin. Leylek leylek lekirdek, hani bana çekirdek, çekirdeğin içi yok, sarı kızın saçı yok, Süleyman'ın suçu yok. Leylek leylek havada, yumurtası tavada, kızlar kahve kavurur, şıngıraklı tavada. Leylek leylek havada, yumurtası tavada, geldi bizim hayata, hayat kapısı kilitli. Leylek uçtu gitti, leylek leylek havada, yumurtası tavada. Oynaşıyor çocuklar dağda kırda ovada. Çağırın gelsin ot yesin, ot yemezse et yesin. Leylek leylek lekirdek, hani bana çekirdek, çekirdeğin içi yok, sarı kızın saçı yok, Süleyman'ın suçu yok. Leylek leylek havada, yumurtası tavada, kızlar kahve kavurur, şıngıraklı tavada. Leylek leylek havada, yumurtası tavada, geldi bizim hayata, hayat kapısı kilitli. Leylek uçtu gitti, leylek leylek havada, yumurtası tavada. Oynaşıyor çocuklar dağda kırda ovada. Çağırın gelsin ot yesin, ot yemezse et yesin. Leylek leylek lekirdek, hani bana çekirdek, çekirdeğin içi yok, sarı kızın saçı yok, Süleyman'ın suçu yok. Leylek leylek havada, yumurtası tavada, kızlar kahve kavurur, şıngıraklı tavada. Leylek leylek havada, yumurtası tavada, geldi bizim hayata, hayat kapısı kilitli. Leylek uçtu gitti, leylek leylek havada, yumurtası tavada. Oynaşıyor çocuklar dağda kırda ovada. Çağırın gelsin ot yesin, ot yemezse et yesin.
Leylek leylek lekirdek, hani bana çekirdek, çekirdeğin içi yok, sarı kızın saçı yok, Süleyman'ın suçu yok. Leylek leylek havada, yumurtası tavada, kızlar kahve kavurur, şıngıraklı tavada.